Gözler. İnsan vücudunun dış dünyaya açılan pencereleri. En güçlü algı aracımız. Etrafımızdaki ve çevremizdeki her şeyi büyük oranda görme duyumuz sayesinde tanıyoruz ve tanımlayabiliyoruz. Ama gördüklerimiz aslında gerçek dünyanın tamamı değil. Her an, her saniye gerçekleşen ve göremediğimiz çok fazla detay var. Bu programda size gördüklerimizden değil, çok küçük ölçeklerde gerçekleşen, çok hızlı olan ya da çok yavaş olan göremediğimiz olağanüstü olaylardan bahsedeceğiz. Görünmeyen Dünya başlıyor. Görünmeyen Dünya.
Dünyayı ve bizi kuşatan her şeyi beş duyumuzla algılıyoruz. Görme duyumuz bize içinde yaşadığımız dünyayı ve evreni tanıtmada önemli bir rol üstleniyor. Görüntüler kesintisiz olarak bu algı aracımızın önünden geçiyor. Doğduğumuz andan itibaren beynimizde oluşan görsel hafızamızsa neyin ne olduğunu anlamamızda bize yardımcı oluyor. Her an etrafımızda, çok yakınlarımızda, hatta kendi bedenlerimizde göremediğimiz, bilmediğimiz binlerce olay gerçekleşiyor. Gördüğümüz şeyleri merak ederiz, hakkında bilgi almak isteriz. Peki ya göremediklerimiz?
Her an, her saniye.
Gözümüzdeki retina, beyne saniyede on milyon bitlik bilgi akışı sağlıyor. Kalbimiz her saniye yüz mililitre kan pompalar ve vücudumuzdaki kan iki yüz metre yol kat eder. Vücudumuzda elli milyon hücre ölür ve elli milyon yeni hücre oluşur. Beyin dışarıdan ve vücudun içinden gelen yedi yüz elli milyon uyarıyla ilgilenir. Biz ise bu işlemlerin sadece çok küçük bir miktarının farkındayız.
Bunlar sadece vücudumuzda gerçekleşen birkaç olay. Daha burada saymakla bitiremeyeceğimiz kadar çok detay var. Merak duygumuz bizi hem kendi bedenimizdeki en küçük detayları hem de evrendeki akıl almaz büyüklükteki şaşırtıcı yapıları incelemeye çağırıyor. Bilginin ve araştırmanın bir sınırı yok. Görünmeyen dünyadaki bugünkü yolculuğumuzda ise ayaklarımızın altında tahayyül etmekte dahi zorlandığımız binlerce derecelik sıcaklığın hüküm sürdüğü yere, dünyanın kalbi olan yer çekirdeğine gidiyoruz. Hep beraber görünmeyenleri keşfetmeye başlayalım.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hayır, gördüklerinize yemin ederim, görmediklerinize de.
Dünya, her noktasında milyonlarca çeşit canlıya ev sahipliği yapan, özel olarak yaratılmış bir gezegen. Diğer gezegenlerden farkı her yönüyle dikkat çekiyor. Masmavi gökyüzü, yemyeşil ormanlar, uçsuz bucaksız vadiler, engin denizler, tatlı su kaynakları, havanın ısısı, güneşin dünyamıza olan uzaklığı, atmosferin basıncı, dünyanın eğikliği, içindeki oksijen miktarı, denizler, karalar, her şey tam bizim ihtiyacımız olan şekilde yaratılmış. Dünyanın farkı sadece görünen özelliklerinde değil, aynı zamanda görünmeyen özelliklerinde de saklı. Örneğin dünyanın merkezindeki sıcak çekirdeğinin yapısı da yaşam için gerekli özellikler listesinde önemli bir yere sahip. Nasıl mı? Birlikte izleyelim.
Dünyanın çekirdeği yaşam için gerekli. Dünyanın merkezi inanılmaz sıcak ve hiçbir canlının yaşamasına olanak vermeyecek kadar basınçlı olmasına rağmen dünyadaki yaşam için çok önemlidir. Dünyanın çekirdeği, gezegenimizin çalışması için gereken devasa ve şiddetli bir jeneratörü andırır. Dünya, farklı madde tabakalarından oluşmuştur. Dış yüzeyde onlarca kilometre kalınlıkta bir taş tabakası vardır. İkinci tabakadaysa dünya içinin en kalın kısmı, yaklaşık iki bin dokuz yüz kilometrelik macunumsu kayadan oluşan çekirdek kabuğu. Bu kabuğun altındaki iç çekirdekse neredeyse ay ile aynı boyda ve iki kısımdan oluşuyor. Sıvı metalden oluşan dış çekirdek ve katı metalden oluşan iç çekirdek.
Dış çekirdeğin kalınlığı iki bin üç yüz kilometre. Merkeze yaklaştıkça sıcaklık daha da artar ve beş bin santigrat derece ile altı bin santigrat derece arasında bir değere ulaşır. Dünya yüzeyinde katı maddeler olarak bildiğimiz nikel ve demir burada sıvı haldedir. Aşağı doğru inildikçe sadece sıcaklık değil, manyetik çekim gücü de yeryüzüne göre elli kat artmıştır. Sıvı demir ve nikel bu manyetik etki ve ısıyla dönüş hareketleri yaparlar. Binlerce kilometre altımızda kaynayan ve dev dalgalar şeklinde dönen bu çekirdek olağanüstü miktarda manyetik enerji oluşturur. Dünyadan uzaya kadar uzanan bu manyetik dalgalar gezegeni görünmez bir koruma kalkanı gibi örter. Bizimle uzaydaki ölümcül radyasyon arasındaki tek şey bu görünmez kalkandır. Atmosferin dışına kadar uzanan bu alan sayesinde dünya, uzaydan gelebilecek olan tehlikelere karşı korunmuş olur. Dünyanın on binlerce kilometre uzağında manyetik halkalar çizen Van Allen kuşakları sayesinde öldürücü kozmik ışınlar dünyanın etrafındaki bu koruyucu kalkanı geçemezler.
Uzay boşluğunda bulunan radyasyon ve güneşin zararlı mikro parçacıkları dünyanın manyetik alanını oluşturan koruyucu kalkana çarpar ve daha yeryüzüne ulaşmadan yok olur. Eğer bu manyetik alan olmasaydı dünya sürekli olarak radyasyona maruz kalacaktı ve yaşam mümkün olmayacaktı. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gökyüzünü korunmuş bir tavan kıldık. Onlar ise bunun ayetlerinden yüz çeviriyorlar. Enbiya suresi otuz ikinci ayette dikkat çekildiği gibi gökyüzü Allah tarafından özel olarak korunmuştur. Uzaydaki tehlikelerle, zararlı ışınlarla muhatap olmayız. Allah insanların yaşamı için gerekli şartları ve tüm detayları bir arada yaratmıştır.
Dünyanın çekirdeği yaşam için gerekli.
Dünyanın iç çekirdeği ya da kalbi ise iki bin dört yüz kilometrelik katı bir topu andırır. Çoğunluğu demir, az bir kısmı da nikelden oluşur. İç çekirdekteki sıcaklık artı beş bin beş yüz derece, yani neredeyse güneşin yüzeyi kadar artmıştır. İç çekirdeği dış çekirdekten ayıran en önemli fark ise muazzam basıncıdır. Dünyanın yüzeyindeki basınç bir atmosfer olarak kabul edilir. Merkezdeki basınç ise üç milyon üç yüz bin ila üç milyon altı yüz bin atmosfer arasında değişir. Bizim hissettiğimizin milyonlarca katı olan bu basınç altında hiçbir canlı sağ kalamaz, atomlar bile hareket edemez. Hatta demir, aşırı sıcak olan merkezde yüksek basınç nedeniyle eriyemez. Bu nedenle dünyanın iç çekirdeği katı haldedir. Uzay keşiflerinde bile çok fazla bilgiye ulaşan, Mars hakkında, Plüton hakkında çok çeşitli veriler elde eden bilim adamları, dünyanın merkezi olan iç çekirdek hakkında aslında çok az bilgiye sahiptirler.
Okyanusların dibinde hiç bilmediğimiz canlıları keşfettik. Dünyanın en yüksek dağlarına tırmanan insanlar oldu. Hatta kendimize dünyanın yörüngesinde yeni bir ev bile inşa ettik. Ancak konu ayaklarımızın altındaki olduğunda aslında çok da fazla bir şey yapabildiğimiz söylenemez. Dünyanın altımızda bulunan kısmının yüzde doksan dokuzu keşfedilmemiş durumda. Yani aslında detayları hakkında pek bir şey bilmiyoruz. Düşünen dünyada açılan en derin çukur ile sadece on bir kilometre kadar derine inildi. Açılan bu en derin çukur bile dünyanın merkezinin derinliğine göre yüzeydeki bir iğne deliğinden farksız. Dünyanın merkezinden yüzeyine kadar tam altı bin üç yüz yetmiş bir kilometrelik bir mesafe bulunur. Ancak dünyanın merkezi o kadar sıcak ve yüksek basınçlı bir yer ki oraya gitmek ve hayatta kalmak mümkün değil.
Dünyanın merkezinden yüzeyine kadar tam altı bin üç yüz yetmiş bir kilometrelik bir mesafe bulunur. Saatte yüz kilometre hızla giden bir arabayla bu yolu gitmek yaklaşık iki buçuk üç günümüzü alırdı. Ancak dünyanın merkezi o kadar sıcak ve yüksek basınçlı bir yer ki oraya gitmek ve hayatta kalmak mümkün değil.
Biz yeryüzünde dünyanın çekirdeğindeki sıcaklık ve basınçtan uzakta çok rahat bir hayat sürüyoruz. Üzerinde yürüdüğümüz toprak bir elmanın kabuğu kadar ince ve biz bu incecik kabuğun üzerinde rahatça bu anlattıklarımızın hiç farkında olmadan yaşayabiliyoruz. Bu da Allah'ın dünyayı ne kadar mükemmel koşullarda ve korunaklı yarattığını gösteren önemli delillerdendir.
Mikro Dünya'da sanat haberleri. Yakamozun ardındaki sır. Ocak iki bin on beşte Hong Kong'un Taipo kıyılarında çekilen bu fotoğraf, denizdeki muhteşem mavi ışıltıları gözler önüne seriyor. Bu ışıltıların nedeni sudaki yansıma değil, tek hücreli bir deniz canlısının hareketleri. Denizin ateş böceği olarak da kabul edilen Noctiluca scintillans ya da yakamoz canlısı zararlı değildir. İçerisinde ışık verebilen kimyasal lusiferin maddesi bulunur ve sahip olduğu lusiferaz enzimi ile kimyasal olarak ışık üretir. Özellikle alacakaranlıkta gemilerin geçerken oluşturdukları dalgalar veya kıyıya atılan bir taş bu canlıların ışıldaması için yeterlidir. Biyolüminesans denen bu olay ateş böceklerinde ve biyolojik olarak ışık yayan canlıların hepsinde gerçekleşir. Yakamoz canlısı zararlı olmasa da ürettiği amonyak nedeniyle çok fazla miktarlarda olduğunda çevreye ve insanlara zarar verebilir. Ancak yakamozun hayranlık uyandıran resimleri en güzel tabloları bile gölgede bırakıyor.
Koku hayatımızda çok önemli bir yer tutar. Ancak kokusunu almadığımız halde beynimizi uyaran bazı maddeler var. Çevremizdeki pek çok canlı birbiriyle konuşurken kokusuz ve renksiz molekülleri kullanırlar. Bunlara feromon denir. Peki havada bu kadar çok feromon dolaşırken ve onları göremez ve koklayamazken nasıl olur da tüm mesajlar doğru yere ulaşır? Feromon, Latince taşınan hormon kelimelerinden meydana gelir. Canlıların sadece kendi türlerini uyarmalarını sağlayan kimyasal moleküllerdir. Çok az miktarda bile çok etkilidirler ve arıların ürettiği feromonları sadece arılar algılarken karıncalarınkini ise sadece karıncalar algılar. Ancak bazı canlılar bu maddeyi Allah'ın dilemesiyle müthiş bir akıl göstererek kullanırlar ve diğer canlıları istedikleri şeyleri yapmaları için yönlendirirler.
Feromonlar pek çok amaçla üretilebilir. Arılar bir tehlike olduğunda düşmana karşı savaşırken diğer arıları çağırmak için feromon üretirler. Bazı bitkiler ürettikleri feromonlarla çevrelerindeki bitkileri onları yemeye çalışan canlılara karşı uyarırlar. Uyarılan bitkiler yapraklarında kötü tat oluşturan maddeler üretirler. Tavşan yavruları ise annelerinin ilgisini arttıran feromonlar üretirler. Karıncalar gittikleri yolu işaretleyerek kendilerinden sonra gelecek karıncalara iz bırakırlar. Köpekler, kediler kendi bölgelerini işaretlemek için, bazı böcekler ve kelebeklerse kilometrelerce uzaklıktaki eşlerini çağırmak için feromon üretirler. Bir tür arasında kullanılan feromonların normalde başka hiçbir tür tarafından anlaşılmaması beklenirken, bazı canlılar onlara faydalı olanları üretebilir ve kullanabilirler. Yeryüzünde otuz binden fazla orkide çeşidi bulunur ve bunların en az üçte biri polenlerini yaymak için diğer canlılara ihtiyaç duyar. Ancak bu canlıları kendilerine çekecek kadar çok nektar içermezler. Bunlardan biri Çin'in Hainan adasında yaşayan aldatıcı orkidedir. Dendrobium sinense.
Bu orkidede hiç nektar bulunmaz. Ancak o bölgede yaşayan bir yaban arısı türünü kendine çekecek şekilde yaratılmıştır. Orkide, yaban arısının fark edebileceği bir feromon üretir ve o kadar doğru kimyasal özelliklerde üretir ki, iki renkli yaban arısı karşılığında hiç nektar almadığı halde çiçeğe konar ve feromonun kaynağını arar. Ürettiği feromon aslında yaban arısının değil, küçük bal arılarının bir araya toplandıklarını işaret eden feromondur. Yaban arıları küçük bal arılarını avladıkları için çiçeğin içerisinde bal arısı olduğunu zannedip orkideye gelirler. Bu sırada da orkidenin polenleri vücutlarında toplanır ve onlarla birlikte uçup giderler.
İlk defa bir orkidenin polenlerini taşıyan canlıyı avladığı canlının sinyalini vererek çağırdığı keşfedilmiştir. Bir bitkinin başka bir canlıyı çağırarak bir mekanizmayı kendi yapısında tesadüfler dizisi sonunda oluşturamayacağı açıktır. Orkide ne kendinin şuurundadır, ne yaban arısını bilir, ne de yaban arısının nasıl avlandığını. Allah hem bu bitkide bu arıları kendine çekecek mekanizmayı yaratmıştır, hem de arılarda bu bitkiden polenleri alıp taşıyacak sistemi. Bunların hepsi Allah'ın mükemmel yaratma sanatındaki detaylardır.
Feromonlarla ilgili beş kısa bilgi. bir. Hayvanların pek çoğu feromonları burunlarının üzerinde bulunan Jacobson organı veya vomeronazal organıyla algılarlar. Kokusuz feromonlar burada algılanır ve beyne iletilir. iki. Dişi bir sinek bir damlanın binde biri kadar feromon salgılayarak beş dakika içerisinde yaklaşık elli metrelik alanda bulunan beş yüz ila bin kadar erkek sineği çağırabilir. üç. Kelebekler feromonları antenleriyle, sineklerse ön bacaklarıyla algılarlar. dört. İpek böceği güvesi bir ipek böceğinin salgıladığı feromonu on bir kilometre öteden algılayabilir. beş. Bombay kelebeği tek seferde on üzeri on sekiz erkek kelebeği etkileyebilecek kadar feromon üretebilir.
Etrafımız havada uçuşan, hiç fark etmediğimiz dillerin sözcükleriyle dolu ve birçok canlı bu dili kullanarak hayatta kalıyor. Neslini devam ettiriyor, yönünü buluyor ya da düşmanlarından saklanıyor. Allah canlıların arasında iletişim kurmalarını sağlayacak muhteşem bir dil yaratmıştır. Tüm bu canlıların iletişim kurmaları, kendi yaşamlarını devam ettirmek için uyguladıkları stratejiler, bir kimyager gibi ürettikleri karmaşık moleküller Yüce Allah'ın canlılarda yarattığı mükemmel özelliklerdir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yedi gök, yer ve bunların içindekiler onu tesbih eder. Onu övgüyle tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Ancak siz onların tesbihlerini kavramıyorsunuz. Şüphesiz o halim olandır, bağışlayandır.
Kapsül kamerayla görüntüleme.
Hastalıkların teşhis ve tedavisinde pek çok yöntem kullanılıyor. Bu yöntemlerin bazılarını ise uygulanması zor ve zaman alıcı, ancak son yıllarda teknoloji ilerledikçe yeni yöntemler geliştiriliyor. Şimdi keşfedilen yöntemlerden birini izliyoruz.
Artık yeni üretilen, sadece bir hap boyundaki mini kameralarla hastaların vücudunun içi izlenebilecek. Hap gibi yutulan kamera, ağızdan başlayarak mide ve tüm sindirim kanalını yirmi dört yirmi sekiz saat içinde geçiyor. Bu sırada yaklaşık elli bin fotoğraf çekiyor ve resimleri internet ağı üzerinden ilgili cihaza iletiliyor. Daha önceki yöntemlerle sindirim kanalında ulaşılamayan bölgelerin de bu mini kameranın yardımıyla görülmesi umut ediliyor. Birçok hastalığın daha erken teşhis ve tedavisinde büyük bir adım olması bekleniliyor. Bir kartal, üç kilometre ötedeki bir tavşanı görebilir. Yusufçuk, gözlerinden gelen tam otuz bin görüntüyü beyninde birleştirir. Keçiler, iki yüz yetmiş derecelik görüş alanlarıyla neredeyse arkalarını görebilir. Dev kalamarsa dünyanın en büyük gözlerine sahiptir, ancak dünyada bilinen en ilginç gözler mantis karidesine aittir. İnsan gözleri mavi, yeşil ve kırmızı renkleri ayırt edecek göz hücrelerine sahiptir. Köpekler sadece yeşil ve mavi renkleri görebilir. Kuşlarsa kırmızı, mavi ve yeşile ek olarak ultraviyole rengi görebilir. Kelebekler beş farklı rengi ayırt etse de hiçbir canlı on altı farklı rengi ayırt edebilen mantis karideslerinin rekoruna yaklaşamaz. Mantis karidesleri ultraviyole, polarize ve görünür ışığı görebilir, derinliği tek gözüyle fark edebilir, iki gözünü birbirinden ayrı hareket ettirebilir ve binlerce görüntüyü beyninde tek görüntü haline getirebilirler. Bu muhteşem gözlerin özellikleri bununla bitmiyor. Queensland Üniversitesi'nden Profesör Justin Marshall ve ekibi, mantis karideslerinin insan vücudundaki çeşitli kanser türlerini görebildiğini keşfetti.
Bizim güneş ışığında yeşil bir ağaçta duran kırmızı bir elmayı fark edebilmemiz kadar kolay bir şekilde polarize ışık altında kanserli hücreleri görebiliyorlar. Bilim adamları, mantis karidesinin gözlerindeki bu mükemmel yaratılış özelliğinden yola çıkarak kanserli hücreleri saptayan yeni bir kamera geliştirmeye çalışıyorlar. Hatta gelecekte cep telefonlarının bile bu özelliğe sahip olabileceği düşünülüyor.
Görünmeyen Dünya programımızın sonuna geldik. Dünyanın merkezine indik. Yakomozun oluşumunu inceledik. Feromonlar ile konuşulan dilden, kanseri görebilen gözlerden bahsettik. Yeni yapılan bilimsel araştırmalar ve gelişmeler sayesinde Allah'ın doğada ve evrende yarattığı mükemmellikleri çok daha iyi görebiliyoruz. Allah Nisa suresinin yüz on üçüncü ayetinde şöyle buyurmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah sana kitabı ve hikmeti indirdi ve sana bilmediklerini öğretti. Allah'ın üzerinizdeki fazlı çok büyüktür. Bilimdeki her yeni gelişme, her yeni keşif Allah'ın sonsuz yaratma sanatındaki güzellikleri, detayları bizlere gösteriyor. Böylece Rabbimizi, kudretini, gücünü çok daha iyi takdir edebiliyoruz. Maşallah. Bir sonraki bölümde görünmez dünyanın sınırlarına tekrar gireceğiz ve yeni konularla karşınızda olacağız inşallah. Şimdilik hoşça kalın.